Merhabalar, ismim Serdal Sökmen. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Halk Sağlığı Bölümünün yüksek lisans öğrencisiyim. Aynı zamanda Gülhane'de anestezi teknisyen görevi yapmaktayım. Bugün size yeni doğan taramaları hakkında bir bilgi vermek istiyorum. Yeni doğan taramaları genetik, endokrinolojik, metabolik ve hematolojik hastalıklar açısından test edilerek tedavi edilebilenlerin erken saptanması, bu sayede gelişebilecek mortalite ve morbiditenin önlenmesini sağlayan önemli bir halk sağlığı programıdır. Taramanın ilk 2 haftası içerisinde tarama programlarıyla erken tanınıp diyet, hormon ve diğer medikal tedavilere başlandığında bu çocuklar daha iyi bir yaşam kalitesine sahip olabilirler. Ki bu en çok parsiyel alopesi şeklinde, yani döküntülü saçlar şeklinde karşımıza çıkar. İşitme ve görme kaybı, konvülsiyon ve nörolojik belirtiler gibi değişik klinik ve laboratuvar bulgularının görüldüğü bir hastalık tablosu yol açar. Sonuç olarak yeni doğan taramaları 20. yüzyılın koruyucu halk sağlığı hizmetlerinin büyük bir başarısıdır. Bu tarama çalışmaları sayesinde yılda yaklaşık 4500 çocuğun var olan hastalıkların sonuçlarından korunması sağlanabilmekte ve en önemli engelliliğin önüne geçirilmektedir. Yeni doğan taraması dünyaya gelen her bebeğin hakkı olduğuna inanmaktayız. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Evet, ben de teşekkür ediyorum sunumunuz için. Tekrar hatırlamış olduk.
Evet.
Gerçekten çocukların bu taramalardan mahrum kalmaması gerekiyor.